İlk düdük çaldığı maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyoruz. Kapel şık hareket. Faul, Kapel yerde. Oyun durdu. Kapel aldı topu. Şık çalım Kapel'den. Kapel ceza sahasına gönderdi. Ters vuruş direkt. İkinci hamle gol. Top ağlarda. Safa Kınalı. altıncı dakika Şanlıurfaspor öne geçiyor. Safa gol attı. Hasan Hüseyin. Ogundu inanılmaz süratli. Uchenna Ogundu aldı topu. Gole gidiyor karşı karşıya Çağlar. Uchenna Ogundu öyle bir depar attı ki. Ogundu. Sekti top, gol pozisyonu. Ceza sahası içi, yerden vuruş, Çağlar sekti, Çağlar'da kaldı. Gole yaklaştı. Amar Begiç'le Şanlıurfaspor. Güzel bir pas. Şimdi etkili çıktı Boluspor. Balburdiya. Balburdiya sağına aldı. Balburdiya ortayı yaptı. Babacar penaltı beklentisi var ve karar penaltı. Geosis Boluspor penaltı kazandı. Enes. Enes vurdu topu ağlarda bir bir. Enes Alıç. Geosis Boluspor otuz sekizinci dakikada beraberliği yakalıyor bir bir. Tekrar aldı Mukairu. Ceza sahası içine Babacar iyi döndü. Babacar dışarı attı. Kuma Babacar. Burak. Kafa Onur'dan. Uzatma henüz gösterilmedi. Şimdi Ogundu. Ogundu kurtuldu. Karşı karşıya Ogundu attı bu kez. Uchenna Ogundu. Golü attı, taklayı attı. Orta geldi arkaya doğru. Muskat yerde. İşte böyle geldi orta. Muskat yerde kalıyor. Ceza sahası içinde yaşananlar. Arka direkte Muskat. Turgut Doman penaltıyı verdi. Hasan Hüseyin geliyor. Hasan Hüseyin vuruyor, top ağlarda gol. üç bir oldu. Şimdi ceza sahası içine. İyi noktaya pas. Hasani yerden çevirdi. Liço aldı. Dean Liço vurdu top ağlarda. Dean Liço yetmiş yedinci dakika. Fark bire iniyor.
Dejan Licho'nun golü. Geosis Boluspor farkı bire indirdi. Ve maç bitiyor. Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor üç, Geosis Boluspor iki maçın skoru.